Evet, outline'ları bitirdik. Şimdi list listler ve linklerin kurallarına geçiyoruz. Buradaki outline'lar sadece olayı daha iyi anlayalım diye, yoksa genel olarak buna ihtiyacımız yok. Ben yaparken anlayın ya da anlayalım diye bu şekilde yapıyorum. U L sharp nav menü diyorum ve artık li'lerimizi yapmaya geldi. Li'lerimizde border vereceğim. Border diyorum. Bir piksel solid diyorum ve red diyelim buna. Evet, bütün li'lerimiz bir anda red oldu. Width vereceğiz. Genişlik vermemiz gerekiyor. yüz yirmi beş piksellik bir genişlik veriyorum. Daha sonra da text align'larını center diyorum. Ortalı olsunlar. Position relative diyeceğiz. Burası en önemli olay. Bunu yapmadığınız zaman kesinlikle kesinlikle drop down multilevel menü yapamazsınız. Relative demek altındaki menülerin buna göre göreceli olarak hizalanması demek. Bir, bir şeyi ana öğesine göre absolute bir şekilde, kesin bir şekilde pozisyonlamak için ana öğesinin relatif olması gerekiyor. Bu yüzden buraya relative diyoruz. Float left diyorum. Sola kaysınlar. Margin vereceğim bir de sağ tarafa beş piksel sağda margin oluşsun. Şimdi bir anda ciddi bir değişiklik göreceğiz. Evet. Link beş ve link altı buranın dışında kaldı. Ben burayı sola alırsam yeterli olur. Alan yetmediği için bu şekilde oluyor. Evet. Link altıyı kaldıralım. Link altı çok gerekli değil. Link altı gitti. Evet, şu andaki alanımız. Hatta ben şu padding'i de yok edersem daha rahat olur. Padding de gitsin. İki tarafa yapıştı şu anda menümüz. Ya da çok az bir padding verelim. beş verelim. Tam olarak outline'ını görebilmek açısından. Evet, outline'ını şu anda görebiliyoruz.